Makine ve ona bağlı teknolojilerin ilk kez bin sekiz yüz yirmi sekizde Swift adlı vapurla Osmanlı ülkesine girmesi ve bin sekiz yüz otuz ikiden sonra da tersane ve tophanede buharlı imalathanelerin kurulmasıyla Osmanlılar sanayi devrimine adım atmışlardı. Osmanlı Devleti ilk buharlı gemisini İngilizlerden satın aldı. Geminin adı Swift'ti. İsmini Gülliver'in Seyahatleri eserini yazan Jonathan Swift'ten alıyordu. İkinci Mahmut döneminde İngiltere'den satın alınan Osmanlı Devleti'nin ilk buharlı gemisi olan Swift adı daha sonradan Buğu gemisi olarak değiştirildi. Padişah ikinci. Mahmut bu vapurla zaman zaman Marmara Denizi'nde geziler yaptı. Bu geziler sırasında denize karşı büyük bir ilgi duydu. Tersane-i Amire'de böyle makinalı gemilerin yapılmasını emretti. Aynı zamanda gemiyi İstanbul Limanı'na getiren Kaptan Kelly'e devlet gemilerine yetenekli kaptan yetiştirilmesi görevini verdi. Dünyada yakın çağ artık makinelerin bir eseri olarak görünüyordu ve bu elektrik ardından elektronik ile daha da hızlanacak yeni bir çağın ilk evresiydi.